Dünya Kupası'nda favoriniz hangi takım? Hangi takım hayal kırıklığı yarattı? Yıldız futbolcu sizin için kim?
Sürprizlerle dolu bir Dünya Kupası yaşıyoruz. Tek maçların da neler getireceği belli olmuyor açıkçası. Bugün baktığımızda Dünya Kupası'nın en iyi kadrolarından bir tanesinde Fransa sahip. Finalde kaybettiği Avrupa Şampiyonası'nı burada Dünya Kupası'nı kazanarak o üzüntüyü unutturabilir Fransa. Hayal kırıklığı yaratan takım var. Almanya, İspanya. Bunlar tabii ki beklentinin yüksek olduğu takımlardı. Bir önceki Dünya Kupası'nın dünya şampiyonu Almanya. Yani beklentilerin dışına düşmeyen Neymar var açıkçası. Fransa'dan Mbappe var. Harry Kane atmaya devam ediyor. Hem İngiltere Ligi'nde hem de Dünya Kupası'nda atma alışkanlığını sürdürüyor. Demek ki golcü her zaman her yerde golcü.